Evet, şimdi video fikri aklımıza gelmedi. O yüzden seviyor sevmiyor yapacağız. Bir tane şey verin bana bakayım.
Sana kalsın da verdim.
Ver.
Ver.
Ver. Şimdi şey kim olsun? Ares olsun.
Ben şey yaptım.
Seviyor, sevmiyor.
Bir seviye çıktı.
Seviyor. Ay. Tutamadım. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Seviyormuş. Vallahi. <laughs> Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attıysanız, videoma abone olduysanız sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Atmadıysanız size.